Merhaba arkadaşlar, serimizin yedinci bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde farm, B D W, J R, ufak da olsa pazar, ne ararsanız var ve bölüm sonunda gerçekten bankamızı güzel bir seviyelere getirmiş olduk. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bölüm başlamadan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan iyi seyirler. J R'ye kadar bir troll farm atalım. Şimdi buraya birazcık geniye bırakalım. Bu takılsın bakalım. Şu an acayip darlama geliyor. dört tane kasabildik. Bir yirmi dakika yirmi beş dakika falan durdum yani. Anca dört tane alabildik çünkü üç dört kere geldiler. En sonunda bir ton attım. Şimdi gidelim Moradon'a. J R'ye bir on beş dakika var. on beş dakikamızı şöyle değerlendirelim. L'den şu Fatos Claw'ları alalım. Şunu da alalım. Bunları bir kıralım. Şimdi J R'de akşam J R'si Deva'ya geldik. Bayağı hızlıyız. Partiye göre tabii de beş beş gördüm. Bakalım T S'siz halledebileceğiz mi? Yani sıkıcı bir, yani sıkıcı değil, güzel bir J R olacaktı ama kötü bir son oldu. Arkadaşlar çıktılar falan filan derken iki blue bir black ile kapattık. iki blue iyidir. Yani on M B gelirimiz olmuş oldu. Gayet iyi. Bankamızda da altı silver, üç blue, yedi tane de black gemimiz var. Trina'mız üç tane V B'miz de duruyor. Bir süre troll kestik. Şöyle sekiz tane T S, üç tane de shell aldık. Şimdi bir ara vereceğim. Büyük ihtimalle bugünlük salış olabilir. Şöyle T S'leri bankaya koyalım. Bankada da doksan altı tane T S oldu. Şöyle çitinlerimizi de koyduk, shell'leri. Şimdilik kaçış yapalım. Şimdi geldim Troll Warrior'a. Priest'i de oyuna soktum. Şöyle bir Troll Warrior keselim. Zaten sanırım şu an regen attırmıyorum. O yüzden booster basacağım. Artık droplarda ya da işte yarım saatte bir, saatte bir kayda gireriz. En son bir darlama daha geldi. <clears throat> Char'ları yatırmadan ton attırdım. İki tane glaive'imiz var. Böyle bir yarım saate yaklaşıyoruz. Ne kadar olmuş? yirmi altı dakikada iki tane glaive attı. O kadar. Başka bir drop yok. Ama slotun güzel yanı pot harcatmıyor. Yan çara da harcatmıyor. Repair ve geniye masrafı dışında başka bir masrafı yok. Her yerde ufak bir doluluk var. Pazar günü olmasından kaynaklı. Şöyle Mastodon'da bir arkadaş var. Onu bir kesmeyi deneyeceğim. Geniye bırakmış. Kesebilirsek birazcık Mastodon farmlayalım.
Aynen aynen, neler yapıyor piç.
İki kişi oldular. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir Cosper ifşası yapalım. Şöyle ben bu adamı yana K satmaya çalışayım. Bakalım ne olacak. Bakın başladı kardeş. Ne güzel heal atıyor ya. Evet, şimdi droplarımızı yan çara vereceğim. Yan çara A dörde sokabilirsem sokacağım. Orada bir pazar kuralım. Çakılı kalsın, C Z çok dolu. Şu anlık farm atmak zor. A dörde, A üçe girebileceğini sanmıyorum. A üç doludur. A dörtte pazarımızı kuralım. Ben de burada drakilerimi yapayım. Henüz daha ilk hakkımızdan bir tane V B aldık. Şöyle de göstereyim. Son katlara yakınız diyebilirim. Taş atan O Ç'lerdeyiz. İkinci karakterin son hakkındayız. Buna da bir B B aldık. Şöyle biraz yukarı çıkınca gözükecek. Aynen öyle. Ama ölmeyelim. Şöyle şu odayı beraber bitirelim. Ben devam edeyim. Hayda, bir tane de Superior Draki Supply Box düştü. Şöyle göstereyim. Son moddan düştü bu da. İşte burada. Süper. Günün bütün Draki droplarını üstüme aldım. iki tane kırdırmalık shell, iki V B, bir tane Draki Supply Box. Süper bir Draki geçirdik. Yaklaşık şu üçü zaten yirmi beş M civarı ediyor. Bir süre zaman geçirmek için Apos'a geldim. Birazcık Lightning Resistance Potion aldık. Onun dışında pek bir şey yok. sekiz yüz otuz K paramız var. Bakalım, büyük ihtimalle pot. Üstüne de birazcık nakit kasarız. Sonucu göreceğiz. Şimdi bu otomatik üstünü boşaltıp gelen arkadaşlardan biri geldi slota. Kutu alamıyor şu anlık. Ben tabii Totemi'ye geçtim. Bir süredir böyleyiz. Repair masrafım azalıyor en azından. Kutular bende. Bir tane Salamander aldık. üç yüz K'ya üç yüz elli K'ya yakın bir coin'imiz kasıldı. Bunlar da çıkan çöplerde işte nakitimizi artıracak. Çitin al. Aa, Elixir Staff aldık. Güzel. Güzel. Devam ki ya. Arkadaş takılsın kafasına göre. Kutu almadan yeniye harcıyor şu an burada. Evet. Cosper'ımız konuşmaya başladı. Şöyle ufak ufak konuşayım. Yani açayım. Hileyle kasıyormuş. Bir buçuk yıldır buradaymış. R P R'de denk gelmişiz. Vay anasını. Kendi yapmıyor R P R'leri. Aynen öyle. Yani görün arkadaşlar, adamlar bu kadar rahat yani. Bakın gördüğünüz gibi Sota yaratık çekiyor şu an. Bu arkadaş. Bu arkadaşla bu arkadaş aynı. Bunu da söyleyeyim. Uççuk gruba. Biraz zaman geçsin. Arkadaşın kaşıntısıyla birazcık uğraşalım. Bir beş dakikadır bekliyordu. Şimdi başlattı. Biraz bekleyeceğim. Sonra ben de gireceğim slota. Yançarı tutuyor burada. Sonra o yine çekecek. Bakalım. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir ton atalım. Tersten gidelim oraya. E hazır gelmişken şuradaki Cosper'ı da gösterelim değil mi?
Elde zor olmuyor mu? Göndermiş, geri getirsin bari. Hani biraz daha şu adamla uğraşalım ya. Bakalım kaç dakika sonra geri getirecek. Şimdi arkadaş geldi. Durdurdu. Büyük ihtimalle yan çarı getiriyor. Ben de çarı durdurdum. Böyle duracağım biraz. Bu sırada da <laughs> reportumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Raporu nasıl atmanız gerekiyor gibi bir şey açmışlar. Ona uygun şekilde yapmaya çalışıyorum. Arkadaş ana çarını getirdi herhalde. Daha seksen level'da. seksen üçe kasamamış. Biraz da böyle iki kişi dönsünler. Ben geniğimi kapattım. Raptor'la ikisinden de alabiliyormuşum. Yani şu an son mobu alamadılar ama. Şöyle göstereyim. Alıyoruz yani. Biraz gıcık olsunlar ya. Öyle duralım yani. Adamla o kadar uğraştık. Şimdi şu çıkanları bir satalım. Tomahawk'ımızı değil. Şimdi bu üç yüz dokuz K. Bunu kırdırsak Refined Gemstone atma olasılığı çok düşük. Ben yirmi lira ver diyorum. Satıyorum.
Abi sana yirmi lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
Yirmi ver.
bir nokta iki M böyle geliyor. bir M'de bir nakit kastık. iki M. Yani saatte bir buçuk iki M arası bir şey kastırıyor Aposlar. Tabii biz K S ile hileciyle birlikte kastığımızı varsayarsanız fena olmayan bir rakam bence. J R vakti gelmek üzere. V I P K bir günlük çıktı. Onu kullanırız. C R geldik. Yine iki Priest'imiz mevcut. Bir tane magemiz var. Tek varıyor benim herhalde. Kalanları da asas. Hadi bakalım. Deva'ya geldik. Kaydı açtım. J R'mizi kazandık. iki silver, bir tane black gem'le kapıyoruz. Gayet güzel şu anlık. Gün geçmiyor ki ağaçlarda bir tane Cosper'ımız olmasın. Şöyle Whiskey adlı arkadaş. Oh. Buradan vuruyor yani. Günün Drakilerine başladık. İlk Draki'den yine V B'mizi kıtladık. Süper. Daha yine ilk haktayız. İkinci V B'yi de aldık. Şöyle gözüküyor zaten. Bari bu katı beraber bitirelim.
Ama dışarıda bir matkap sesi var, onu duyurmamak için kapıyorum şimdilik. İlk karakterin Draki hakları bitti. İki tane V B aldık, gayet iyi. İki tane de kırdırmalık olmasa da şelimiz var. Bunları kaldıralım. Şimdi diğer karakterimize geçelim. Evet, bütün Drakileri bitirdik. Bu karaktere hiçbir şey çıkmadı. Ama olsun, iki tane V B gayet güzel bugünlük. Şöyle görevlerimizi teslim edelim. yüzde on beşe kadar çıktı bu karakterde. Daha görevleri falan duruyor bunun. Şöyle bankayı da bir göstereyim. dört tane V B'miz var. Bir tane Old Draki Box'ımız var. Kaydı çok iyi değildi. Koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum. Sabah J R'sini kazandım. İki tane de Silver Gem geldi oradan. Toplam dört oldu. Bir Black, bir tane Green Gem. Onun dışında shell'lerimiz burada. Bir günlük V I P key'imiz var. Onu kırdırabilirim bir noktada. Şöyle üstümüze alalım yine de. Bir beş dakika sonra B D W gelecek. B D W'de kayda girerim. Aynen, bu B D W'miz de boş. Evet, şimdi troll'e geldim. seksenlik çarla. Taş harcamadan bir troll keselim. Priest'imiz de oyunda. Hatta şunun ağacın arkasında şöyle yanına gideyim göstereyim. Aynen, şurada oturuyor. Buff'ımız bittikçe buff alırız. Burası çok dolarsa belki Troll Warrior'a geçeriz. Şöyle bir bakalım dönüş hızımıza. Gayet iyi. Tamam. Şimdi ben burada bir süre durayım. Trollü saldım. Bir süredir Troll Warrior'dayım. Yani çok az durdum Troll'de. Ama hiçbir şey alamadık daha. Bir tane Mageç'ten aldık, kolluk. İkinci R P R'm de hatta gelmek üzere şu an. Birazdan da savaş başlayacakmış. Atacak bizi C Z'den. Şöyle bitene kadar kayıt açık dursun. Belki bir drop alırız. Ve bitti. Dün Priest'i pazara bırakmıştık. Satılmayan iki tane glaive'imiz var. Kalan her şey satılmış. iki yüz yirmi sekiz M dokuz yüz doksan dokuz K alıyorum Priest'ten. Priest'in üstünde bakalım ne kadar kalacak. Aynen, Priest'in üstünde de yüz on üç K para kaldı. Şöyle iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz bir M oldu üstümüzde. Şunu hemen bankaya koyalım. Daha satılacak bir neredeyse bir G B çıkmaz ama yetmiş seksen M'lik itemimiz var. Şöyle savaş bitene kadar birazcık Lich'te dursun karakter. Bakalım H P M P rekle nasıl dönecek.
Yani çok az mana harcar gibi. Onun dışında bir şey harcamaz. Cana ihtiyacımız olmaz. bir buçuk K coin'i var. Şöyle atak range'i biraz kısalım. Yan slota yürümesin. Bu yeterli olacaktır. Belki bir buz falan atar. Güzel olur. Yaklaşık böyle bir, bir saattir burada duruyor karakter. Bir tane buz almışız. Gidelim çöpleri de satalım. dört yüz yirmi üç K'da böyle geliyor. Toplamda bir buçuk M nakit. Bir tane de buz aldık. Gayet iyi bence. Bir süredir Evil Wizard dönüyorum. Şimdi bir buz aldık. Şöyle göstereyim. Son mob'dan. Yan çarda da bir tane bes var. Onu kayda girmedim. Şöyle nasıl döndüğümüzü de bir göstereyim. Tam da buff biterken denk gelmiş. Şöyle üçlü slotu tam dönebiliyoruz neredeyse. Ben devam edeyim. Akşam J R'sine geldik. Partimiz yani inşallah iyidir. Ben öyle bakarak anlayamıyorum tak diye. Ama elimizden geleni yapacağız. Allah, şundan pot alalım. Deva'ya varabilirsek açacağım tekrar kaydı. Şimdi Deva'ya geldik. Çok hızlı değiliz. Yavaş da sayılmayız bence partiye göre özellikle. Parti olarak bence iyiydik gayet. Ama adamlar gelmiş. beş beş olduk adamlara. Adamlar bir tur düşürdüler bizim Asas'la Priest'i. Şöyle azıcık şöyle oynayalım. Ya bizim Priest dayanmıyor ya. Yani kötü bir partiyle kazanmak zor oldu. Kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir black, bir green gemimizi kaldıralım. Şu evillerden bir drop alamadıydık bu space dışında. Bir geldim. Artık inşallah bir drop alırız. Bir drop alıp bölümü kapatalım diyeceğim ama bakalım alabilecek miyiz?
Evet. Demek ki konuşunca geliyormuş arkadaşlar. Şöyle şunun geniyesini bir durduralım. Şöyle biraz yukarı çıkayım. Bakın burada ne var? Şimdi şöyle trade'imizi atıyorum. Okumakta zorlanan arkadaşlar için. Boots of Trial. Hemen üstüme aldım bunu. İncik. Ben hemen şuna da bakmak istiyorum. Ee, neredeydi o? Trade. Price. Boots of Tree. Aynen öyle. Şimdi search upgrade artı bir diyeceğiz. Aynen, bana bunu bir ara bakayım. yirmi üç M. yirmi üç M'lik drop'umuz oldu. Süper. Daha geleli. Hemen şöyle itemden gösterelim. Yani çok az kestik. Öyle diyeyim. Sayacağım. yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu da altmış arkadaşlar. Şimdi bunun genisini tekrar başlatıyorum. Çok durur muyum bilmiyorum. Belki bir drop daha alırız. Ama biraz saat de geç oldu. Yatışta yapabilirim. Ama drop'umuzu aldık. Süper. Bir okçu parti geziyor. Hazır drop'umuzu almışken de gece de geç olmuşken bence salalım. Evet, drop'umuzu da kaldıralım. Evet, şimdi <clears throat> bölümü kaparken böyle son bir droplarımızı inceleyelim. dört tane V B, bir tane Superior Draki Box, dört Silver Gem, iki Black Gem, Green Gem, iki Boost, bir Best, bir tane Trial Bot, iki tane de T S var ama çok önemli değil. iki yüz kırk iki M'de nakitimiz var. Şurayla birlikte ben üç buçuk G B'ye yaklaşacağımızı düşünüyorum. Bir de bizim, ee, bu pusu almak için oyundan yatırdığımız bir beş G B para da vardı. Onu iki üç gün içinde geri yatırıp sekiz Raptor'umuza ulaşırız diye düşünüyorum. Bir dahaki bölümde sekiz Raptor'umuzu alacağız. O bölüm için ben de çok heyecanlıyım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.